Merhabalar. Bugün size Medicube diye bir cihaz tanıtacağım. Şöyle bir kutusu var. Kore'den almıştık bunu. Seul'den. Orada çok yaygın ve ülkemize göre daha uygun fiyatlı. Öncelikle kutunun ön kısmında hiçbir şekilde Medicube yazmıyor. Sadece yan tarafında yazıyor. Age-R Booster Pro. Bunlar birkaç çeşit. Gördüğüm kadarıyla orada. Şöyle kutusunu açıyorum. Kullanım kılavuzunun olduğu bir kutu çıkıyor. İçinde bir kare kod var, bilgiler var, kullanım kılavuzu var. Cihaz da bu. Bunun bu ekranlı çeşidi. Bunun bir de ekransızı var. O daha uygun fiyatlı. Bu ekranlısı. Renk renk oluyor. Hatta orada anime karakterlerinin basılı oldukları da var. Bu cihaz nedir? Cildi gençleştirme, sıkılaştırma gibi. Hani kozmetik bir cihaz. Şu kısmı hoparlör çıkıyor. Yani sesin geldiği kısım şu. Buraya dokunursanız ses çok duyulmuyor. Şuradan açma var. Bir kere basarsanız açılmaz. Basılı tutacaksınız. Sesi duydunuz. Şöyle bir ekran geliyor.
Booster mode, level 1.
Booster Mode Level 1 diyor. Sanırım birden fazla modu var bunun. Her modun kendi rengi var. Şu an kırmızıdayız. Bu modlar arasında geçiş yapalım. Booster Mode diyor.
Microcurrent mode, level 1.
Microcurrent Mode diyor. Yeşil oldu.
Dermashot mode, level 1.
Dermashot Mode pembe gibi bir şey.
Air shot mode, level 1.
Air Shot Mode mavi oldu.
Booster mode, level 1.
Tam 4 mod var. Level'ları da açma kapama tuşuna bir kere basıp çekerekten.
Level 2. Level 3. Level 4. Level 5.
5 seviyesi var. İlk hafta sanırım birinci seviyeden devam ediyoruz.
Level 1.
Bunun başka ne özelliği varmış bakalım, inceleyelim. Şurada bir pil kısmı sanırım. Evet, buradan şarj ediyoruz. Type-C bildiğimiz. 5 dakika kullanımdan sonra kendi otomatik kapanıyor diyor. Üstünüzde uyuyakalırsanız falan diye mi acaba? Evet, kendini kapatıyormuş 5 dakika sonra. Bunun uygulaması için eşimden yardım istedim. Ne olduğunu tam bilmiyorum. O kendisi anlatır. Şöyle kapatıyoruz. Bir de şunu inceleyelim. Neymiş bu? İçinden bir adet şarj kablosu çıkıyor. USB'den Type-C'ye. Kullanım talimatı. Kullanmadan önce şunları dikkat edin demiş. Kullanım kılavuzu daha ayrıntılı şekilde açıklıyor. Tabi bunlar kendi jel, krem gibi şeyler var. Onları yüzünüze uygulayıp kullanıyorsunuz. Boğaza uygulanmaz diyor, boyun bölgesine. Daha çok yüz kısımlarını uygulayacaksınız. Bunda Bluetooth da var. Muhtemelen aplikasyonunu indirip Bluetooth üzerinden de açıp kapa yapabiliyorsunuz. Mod değiştiriyorsunuz. Sözü hanıma veriyorum.
Booster moddan başlıyor. Bu seviye 1. Booster mod seviye seviye anlatmam gerekirse Booster mod cilt parlaklığı için ve bu yüzünüze sürdüğünüz serumları ve kremleri cilde nüfuzunu %300 arttırıyor. Vaadi bu şekilde. Benim en çok kullandığım mod diyebilirim. Alna, göz altına, yanaklara, çeneye dairesel hareketlerde uygulayabiliyorsunuz.
Ama ilk başladığınız hafta bütün modları birinci seviyede kullanmanızı tavsiye ediyorlar.
Microcurrent mode. Derma level booster mode.
Seviye seviye arttırıyorsunuz sonra ikinci hafta, ikinci mod, üçüncü mod, dördüncü mod.
Level 2, level 3, level 4.
Ben şimdiye kadar 3 moda kadar yaptım. Faydasını bir hafta kadar sonra gözle görülür hissedebiliyorsunuz. İkinci mod MC mod.
Current mode. Level 1.
Bu da cilt elastikiyeti için öneriliyor. İnce çizgiler, özellikle göz yanındaki çizgiler için, göz kenarındaki, ağız kenarındaki çizgiler için kullanabiliyorsunuz. Ve cilt sıkılığı, özellikle cilt sıkılığı için, cilt elastikiyeti için bu modu çok tavsiye ediyorlar. Gene bunda da 1 ile başladım. Her mod zaten 5 dakika sürüyor. 5 dakika sonra makine kendini otomatikman kapatıyor. Ayrıca şunu da diyeyim, bu cihazı günde 3 defa 5-10 dakika sıklığında kullanabiliyorsunuz veya 2 defa. Yani ben bir defa kullanıyorum. Yani vakit olarak akşamları kullanıyorum ama dediğim gibi bu yola baş koyanlar günde 3 defa kullanabilir. Bunun kullanış şekli de içeriden dışarı doğru şu şekilde kullanıyorsunuz. Dairesel değil, şu şekilde dışarı çekerek, şöyle eğer bu bir ciltse şu şekilde dışarı çekerek kullanıyorsunuz. Dediğim gibi bu da mod 1'de başlayıp teker teker 2'ye 3'e arttırabilirsiniz.
Level 3. Derma shot mode. Level 1.
Dermashot mod gözaltı, özellikle gözaltındaki morluklar için etkisi inanılmaz diyorlar. Onu daha tam göremedim. Ben daha çok yanak ve çene hattı için, kontur hatları için çok etkisi görülüyor diyorlar ondan da. Dediğim gibi çene hattı, şu jawline dedikleri ve yanak altındaki bu yanakla çene arasındaki yerde sürekli kullanılıyor. Eğer şu yanağımsa mesela şöyle, şu şekilde dışa doğru çekme hareketleri yapıyorsunuz. Şöyle de yapabilirsiniz. Dairesel ve çekme, çekme, çekme. Sürekli bu hareketi yapacaksınız. Ve unutmayın, kayması için ve cildinize daha iyi nüfuz etmesi için bir krem yardımıyla kullanacaksınız. Ben genellikle Booster'la Dermashot'ı kullanıyorum. Bunları her gün kullanabilirsiniz. 5 dakika, 10 dakika, günde 3 defa, 2 defa, 1 defa. Tabii etkili olması için mutlaka en az 2 defa kullanmak gerekiyordur. Çok etki almak için. Dediğim gibi Dermashot modda gözaltı morlukları, yanak, çene hattı için, çene hattındaki şu çene altındaki sarkmalarımız oluyor ya, dudak yanından başlayıp, onlar için vaadi çok iyi. Şimdi sıra gelelim Air Shot Mode. Air Shot Mode'un da vaadi çok güzel. Yüzümüzdeki gözeneklerin küçülmesi için, yüzdeki gözeneklerin küçülmesi için. Ama bundaki olay şu. Tamamen tenimize böyle bastırmıyoruz öbürküler gibi. Şöyle bir açıyla, anlatabiliyor muyum? 35 derecelik bir açıyla böyle böyle, böyle böyle, anlatabiliyor muyum? Yani cilde bastırmıyorsunuz ve cildiniz kuru oluyor. Şöyle.
Görüyorsunuz değil mi? Bastırmıyor. Ya tamamını böyle yapmıyorum. Böyle yapıyorum. Özellikle gözenekli bölgelerinize uygulayabilirsiniz. Ve gerçekten onun da vaadi çok iyi gözenekli bölgelerin. Eğer düzenli kullanılırsa gerçekten bir haftada gözle görünür bir şekilde gözeneklerinizde faydalı olacak ve bu faydalı olacağını söylüyor. Air Shot Mode'un diğer modlardan farkı bir de şu. Bunu her gün yapmıyoruz arkadaşlar. Haftada 2, maksimum 3 kere ve 5 dakika yapıyoruz. Başka da yapmıyoruz. Ve vücudunuzun pürüzlü yer, yani yüzünüzün pürüzlü yerlerine kullanıyoruz. Dediğim gibi yüze tam değdirmeden pürüzlü yerlerine ve gözenekleri kullanıyoruz. Hatta bir videoda izlemiştim. Tam sivilcesi çıkmaya yakın. Mesela şuramda bir sivilce var. Yüzüm olsun burası. Burada bir sivilce var. Daha tam çıkmamış ama elinize bir şey geliyor değil mi? O yüzden o zaman şöyle gene tam bastırmayacak bir şekilde böyle tutuyordu tam oraya ve faydası olduğunu söylüyordu. Ve en önemlisini söylemeyi unuttum. Booster modda da yani hepsinde bunun Medicube'ün kendi kremleri var. Jel gibi, ultrason jeli gibi diyeyim. Hani karnınıza veya herhangi bir yerinize makineyi kaydırması lazım. Bu cihaz için yani illa Medicube'ün kremlerini de almanıza gerek yok. Ben herhangi bir serumu kullanıyorum. Eczacı arkadaşım öyle demişti. Herhangi bir serumu kullanabilirsiniz demişti. Benim elimde bu var. Zaten yüz masajlarında da kullanılıyor bu serum. Benimki yağ, pardon bu yağ ama bunu almadan önce başka bir kremin yağlı bir serumunu kullanıyordum. Önemli olan ciltte kaydırması, yani cildinizin hiç kuru olmaması bu modlarda. Booster'da, MC'de, Dermashot'ta cildinizin sürekli kayması lazım.
Microcurrent mode. Derma Shot mode. Level 1. Air Shot mode.
Ama Airshot'ta cildinizin kuru olması lazım.
Level 1.
Bir de arkadaşlar bütün modlar için şu uyarıyı yapıyorlar. Birincisi ilk seferde birinci level'a geçmeyin. İkincisi de ağız kenarlarına ve iyice gözünüzün kenarlarına çok yüksek akım vermeyin. Yani burundan ağza kadar olan şu kenarlara ve göz altı gibi çok yumuşak ve hassas bölgelere, yani maksimum 2 veya 3 level'da yapın. Çünkü oraların hassas bölge olduğu için yüksek şiddette yapmanız hani canınızı yakabilir.
Level 3.
O yüzden yine de düşük şiddette yapsanız daha iyi olur. Alacak olanlara gerçekten tavsiyemdir ama şöyle tavsiyemdir. Gerçekten ürünü düzenli yapacaksanız alın arkadaşlar. Çünkü gerçekten fiyatlı bir ürün ama düzenli yapıldığında da videolarda gördüğüm kadarıyla etkisi gözle görülür şekilde hissediliyor.